on birinci sınıfsın. Elbette sınav öğrencisi sayılırsın yavaş yavaş. Bunun da farkında olman lazım. Ama tamamen on ikinci sınıftaki bir öğrenci gibi ya da mezun bir öğrenci gibi davranma. Henüz on birsin ve A Y T'nin temelini oluşturuyorsun. Sağlam oturtman lazım. Herkesin sağda solda söylediği şöyle rutin yapın. Her gün paragraf çözün. Artık T Y T'yi de lütfen bırakmayın. T Y T'yi de komple baştan alıp getirin. Bu ezberlenmiş diyaloglardan uzak durun. on birin asıl gücü on biri sağlam bir şekilde oturtup bitirmek. Yapacağın her çalışma, eğer sen on birin derslerini hakkını vermeden bu çalışmalara yönelirsen ve bu çalışmaların on birin konularının önüne gidiyorsa bu çalışmaların faydasını alamazsın tam anlamıyla. Öğrendiğin A Y T konularını sağlam oturtman lazım. Sağlam oturtmanın da yolu, metodu belli. İyi düzeyde soru çözmen lazım, hakkını vermen lazım her konunun. Sabret. Paragraf rutinine de zaman gelecek, denemelere de zaman gelecek. Sabredersen paragraf rutinine de zaman gelir. Denemelere de zaman gelir. Ama temelsiz hız seni düşürür. on birde sağlam duran on ikide uçuşa gelir.